Selamlar. Bugün sizlerle birlikte GamePro 2-5 yıldır falan aldım. Oldu. Direksiyon setimi gösteriyorum. 90 derecelik hemen 500 yani altına bilgiler yazıyor. Ben şuraya sıkıştırdım. Oynayayım ben direkt. Kendine bak. Altta da pedalımız var. Gördüğünüz gibi. Bu da GamePro'nun şurada logosunu görüyorsunuz. Bu ikinin aynısı. Evet arkadaşlar, hemen bir tane arabamı seçelim. Burada bir seçtik. İşte böyle geziyoruz. Arka frene bas, çek yok. <laughs> 90 derecelik açışı var yani, buradan başka dönmüyor. ETS falan oynayanlar 90 derece tercih etmesin. Ben bit pazarına aldım. Önüme denk geldi diye. Ben arkadaşlar bit pazarına bunu bulduysanız ya aslında bit pazarına bu çıkmaz kardeşim. GamePro'nun markası çıkmaz. Çünkü baktığınızda 3-4 bin liralık şeyleri var. Direksiyonları 5000 liralar. Bir dakika, ben şunu şöyle yapsam. Arkadaşlar şu an evet, bir dakika. Yani daha size söyleyeyim, telefonu şeye sabitledim. Direksiyonu artık sağ sol yaptığımı görebilirsiniz. Şurada zaten gölgesi. Şu an dümdüz gidiyorum. Frenden yavaşça çektim. Dur. Anadan yavaş yavaş çektim. Gazı indirdim. Bastım. Tabii gerçek ama yani gerçek değil oyun. Gerçeği anımsatıyor birazcık. Oh. Sınıra geldik. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Döndük. Yanlıyoruz.
İncelemesi istiyorsan incelerim. Satılıktır bu arada. İsteyen varsa konuşuruz. Instagram eymen.123. İsteyen varsa hemen 2 dakikada konuşulur. Sakarya Adapazarı Camili bir bölgesinde, Ahmet Yesevi Camisi bölgesine, yani orada oturuyorum. Ya da baba yiğit varsa gelsin alsın kardeşim, bir şey yapmıyorum. Atama yapılmamıştır. Tek şu tuşu yapılmıştır. Bu 4 el freni ama değil. Atamasını kaldırdım. Sinyali çalışıyor ama ben atamasını yapmadım dediğim gibi. Gel amcam girdi içeri. Evet. Yani böyle arkadaşlar. Araba değiştirme. Şu araç güzeldi ya. Neyse ya, vazgeçtim. Kardeş bana arabanın sesi önemli. Satılıktı dediğim gibi çok güzel. Yani aşağıdaki şey de çok güzel. Ara gaz verelim mi? Aslan parçası. Yoktur. 20'a gidiyorum. İşte böyle, isteyen varsa bilgilendirmesini, incelemesini çekerim. İsteyen varsa tabii. Yorum, bir tane yorum yeterli. Bir yorum atın, direkt gösteriyorum. Ben direkt atıyorum. Kendinize yakın. Maskenizi takmayı unutmayın. Kendinize yakın. Sosyal mesafe, TMM kurallarına uyalım. Kendinize bakın. Bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın bir de.